Değerli devlet büyüklerimiz, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve bize ses olan basın emekçileri. Bizler ücretli öğretmenler tek amaç atama platformu olarak tekrar Ankara'da toplandık. Asgari ücret açıklandığı dönem tekrar Ankara'da idik. Düzenleme istedik. Mağdur olduğumuz konuları buradan devlet büyüklerimize seslenerek tekrar duyurduk. Bizimle ilgili çözüm bulunmasını istedik. Cumhurbaşkanımıza, Milli Eğitim Bakanımıza, siyasi partilere, sendikalara seslendik, çözüm istedik. Çözüm bulunmadı. Düzenlemeler yok. Herkes sessiz. Bize duyarsız. Bizimle ilgili şu an hiçbir adım ve düzenleme yok. Buradan tekrar sesleniyoruz. Bir öğretmen asgari ücretin altında çalışır mı? Bir öğretmen yarım S G K primi ve hiçbir sosyal güvencesi olmadan çalışır mı? Bizler artık Ankara'ya illerden gelip çözüm bulamamaktan aciz kaldık. Bizim sesimizi kim duyacak? Hiçbir meslek grubunda bizden sahipsiz kimse yok. Bizler zor şartlar altında çalışmaktan bıktık. Kadrolu öğretmen arkadaşlarımız ile aynı işi yapmamıza rağmen aldığımız ücret çok az. Bu hem kanunen hem de insanlık olarak doğru değil. Kısmi ücretli çalışan olarak görülen bizler anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olan bu durumun daha fazla devam ettirilmemesini istiyoruz. Öğretmene hak ettiği değerin verilmesini istiyoruz. Tek amaç atama platformu olarak bu sayısız görüşmelerimizde sadece bir tanesi. Biz çözüm istemek için yine buradayız. Çözüm istiyoruz. Yıllardır bizler bu şartlar altında hizmet veriyoruz. Bir an evvel özlük haklarımızı, haklarımızın düzeltilmesi, emek veren arkadaşlarımız için atama verilmesini istiyoruz. Tecrübelerimizden devletimizin yararlanmasını, biz bilgi ve birikimlerimizi yeni nesillere aktarmaya devam etmek istiyoruz. Bunu kadrolu olarak yapmak istiyoruz. Devletimizden emek vermiş eğitimciler olarak atama istiyoruz. Hizmet veriyoruz. Bir an evvel özlük haklarımızı, haklarımızın düzeltilmesi, emek veren arkadaşlarımız için atama verilmesini istiyoruz. Tecrübelerimizden devletimizin yararlanmasını, biz bilgi ve birikimlerimizi yeni nesillere aktarmaya devam etmek istiyoruz. Bunu kadrolu olarak yapmak istiyoruz. Devletimizden emek vermiş eğitimciler olarak atama istiyoruz.
Öğretmenlik meslek kanunu içinde bizle ilgili hiçbir düzenleme yok. Ücretli öğretmenler için hiçbir iyileştirilme yok. Öğretmenlik meslek kanunu sadece kadrolu öğretmenler için mi? Bizler öğretmen değil miyiz? doksan bin ücretli öğretmeni kimse yok sayamaz. Bizler sesimizi her yerde duyurmaya, sesini duyunuz. Ücretli öğretmenler olarak değil, bir eğitimci olarak çalışmak istiyoruz. Öğretmen kelimesinin başına eklenen bu ücretli kelimesinden artık bıktık. Mecliste bizimle ilgili çalışmaların yapılmasını, özlük haklarımızın düzenlenmesini ve atama kanun teklifinin ivedilikle geçirilerek bize bütün hakların verilmesini istiyoruz. Çözüm için her zaman taleplerimizi bir öğretmene yakışır e, vaziyette iletmeye devam edeceğiz. İnsan hakları ve eşitlik ilkelerine dayanarak aynı işi yapan meslek gruplarında aradaki bu kadar ezici farkın ne demokrasiye ne vicdana sığar. Asgari ücret dört bin iki yüz elli lira, bizim maaşlar en çok üç bin lira. Bu nasıl adalet sorgulamaya geldik. Bizler yıllardır okuduk, emek verdik. Hakkımız bu mudur? Eğitimin bir neferi olarak bizim hakkımız en çok üç lira maaş mıdır? Yarım S G K primi midir? Bizler ücretli öğretmenler yarım S G K'dan asla vazgeçmeyeceğiz. Devletimiz öğretmenine sahip çıkmalı, emeklerinin karşılığını vermelidir. Yıllardır haklarımız için Ankara yollarını illerden gelip aşındırıyoruz. Devletimizden yardım istiyoruz. Gördüğümüz sadece an itibariyle çözümsüzlük. doksan bin ücretli öğretmen sahipsiz kaldı. Bütün ücretli öğretmenler gerek sosyal medya gerekse görüşmeler ile haklarını dile getirdiği halde gözler kör, kulaklar sağır kalıyor. Bizim sesimizi kim duyacak? Bize kim sahip çıkacak? Emeklerimiz için buradayız. Bize sahip çıkın. Kıymetli devlet büyüklerimize tekrar sesleniyoruz. Ücretli öğretmenler için bir an evvel çözüm, çözüm istiyoruz. Mecliste bulunan Sayın Mustafa Destici'nin sunduğu yasa tekliflerinin kabulünü, kabulünü istiyoruz. Yeni düzenlemeler istiyoruz. Atama istiyoruz. Sendikalara sesleniyoruz. Neden öğretmenler olarak bizlere sahip çıkmıyorsunuz? Siyasi bütün partilere sesleniyoruz. Bizler öğretmeniz, bizlere sahip çıkınız.
Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Bizlere hak ettiğimiz değeri veriniz, bizlerin sesini